Bazen bir şirketin fiyatı düşer ama değeri olduğu yerde durur. İşte tam o an fırsatlar doğar. Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün size tam anlamıyla zengin edebilecek potansiyelde şu an aşırı ucuz kalmış hisselerden bahsedeceğim. Bu videoda söyleyeceğim hisseler hem teknik hem temel olarak ucuz kalmış hisseler olacak arkadaşlar. Borsadan gerçekten para kazanmak istiyorsan, zengin olmak istiyorsan hisseleri kriz döneminde alman gerekiyor. Geçmiş dönemlere baktığımızda Covid krizini hatırlayın. Covid sonrasında neredeyse tüm hisseler 5-6 kat primlendi. Türk Hava Yolları 9 liralardan 200 liralara çıktı. Şimdi o kadar büyük bir kriz olmasa da bir krizin içinde olduğumuz konusunda hemfikiriz diye düşünüyorum. Belirsizlikler, yüksek faiz, enflasyon derken birçok yatırımcı korkup uzaklaştı veya zararım çıksın bir daha asla borsaya bulaşmam diyor. Ama işin güzel tarafı şu. Gerçek fırsatlar korkunun hakim olduğu dönemlerde ortaya çıkar. Belki geçici bir zararla karşı karşıya, belki sektör olarak bir durgunluk içerisinde ama işin özünde temelleri sağlam bir şirketse her zaman alım tarafında olmalıyız arkadaşlar, teknikle beraber. Bazı hisseler defter değerinin altında işlem görüyor. Bazı hisseler fiyat kazanç oranı 2'ye 3'e düşmüş durumda. Ve bu hisseleri sadece ucuz diye değil, teknik ve temel analizle birlikte yorumlayacağız. Nereden alınır, nereden dikkatli olunur, hangi seviyelerde fırsat var, hangi seviyeyi aşağı kırarsa sat sinyali gelir. Hepsini sade ve net bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Son olarak bu video bir yatırım tavsiyesi değil, bilgi amaçlıdır. Ama bu bilgileri ciddiye alırsan emin ol birçok yatırımcının göremediği fırsatları çok önceden görmeye başlarsın diyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip hype skoru verirseniz, yorum yaparsanız ve kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. En çok güvendiğim hisseyi 5. sıraya sakladım arkadaşlar. Bence gerçekten muazzam bir fırsat var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Lafı daha fazla uzatmayıp birbirinden değerli hisselerimize geçelim. İlk hissemiz Alkim arkadaşlar. Temel tarafa bakacak olursak hisse geçtiğimiz yıllarda genel olarak hep kar açıklasa da son bilançolarda zarar açıklıyor. Tabi bunda enflasyon muhasebesinin de etkisi var. Şirketimiz kimya alanında üretim yapıyor. Özellikle sodyum sülfat üretimi, ayrıca tarım kimyasalları ve diğer sanayi kimyasalları da üretiyor. Türkiye'nin en büyük sodyum sülfat üreticilerinden birisi arkadaşlar. Bu madde cam, deterjan, kağıt gibi birçok sektörde kullanılıyor. Önemli bir kısmı ihracat. Bu şirket ihracat yapıyor arkadaşlar. Dolar gelirleri sayesinde kurdaki dalgalanmaya karşı nispeten korunaklı bir şirket. Uzun yıllardır düzenli olarak temettü dağıtan bir şirket. Bu da uzun vadeli temettü yatırımcıları için önemli. Ama şöyle bir detay var. Hisse 2 yıldır temettü dağıtmıyor arkadaşlar. İlerleyen dönemde piyasa birazcık daha düzelince ben temettü dağıtmaya devam edeceğini düşünüyorum. Ayrıca şirket piyasa değeri, defter değeri, şirketin piyasa değeri, defter değeri 1.20. Yani hisse neredeyse defter değeriyle aynı fiyatlanıyor. Şimdi hissenin teknik analizine bakalım.
Hissemiz tarihi zirvesinden yaklaşık olarak %40 aşağıda arkadaşlar. Burada teknik tarafta ben haftalık grafikte büyük bir fırsat görüyorum. Nedenine gelecek olursak bakın buradaki mavi çizgi bizim 200 haftalık hareketli ortalamamız arkadaşlar. Şu anda bu hareketli ortalamanın aşağısında olsa da ben bu hareketli ortalamanın yani 14.65'in çok altında kalacağını düşünmüyorum. Birkaç haftaya 14.65'in üstüne çıkacağını düşünüyorum. Peki 200 haftalık hareketli ortalama bizim için neden bu kadar önemli? Bunun cevabını geçmişe bakarak öğreneceğiz arkadaşlar. Bakın hissenin geçmişine baktığımda hissenin genelde rallilerden sonraki düşüşü şöyle göstereyim. Her zaman 200 haftalık hareketli ortalamada son bulmuş. Bakın 2018 yılında hisse yaklaşık olarak zirvesinden %35, %40 düşmüş ve bu düşüş 200 haftalık hareketli ortalamada son bulmuş. Aynı şekilde 2015 yılında hisse yaklaşık olarak tarihi zirvesinden %40, %45 düşmüş ve bu düşüş defalarca 200 haftalık hareketli ortalamada son bulmuş arkadaşlar. Buradan tepki almış, tekrardan 200 haftalığa gelmiş, tekrar tepki almış, tekrar 200 haftalık hareketli ortalamasına gelmiş. Bu yüzden biz Alkim tarafında 200 haftalık hareketli ortalamayı gerçekten önemsemeliyiz ve şu anda ise 200 haftalık hareketli ortalaması civarlarında. Hissemizdeki ilk hedefimiz bizim 18 seviyesi olacaktır. 18 seviyesini aşabilirsek sırasıyla 22.60 ve 25 seviyelerine doğru bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Onun dışında buradaki 200 haftalık desteğimiz aşağı kırılırsa eğer hissede 13 seviyesine doğru bir düşüş görebiliriz. Temkinli olmakta her zaman fayda var arkadaşlar. Bir sonraki hissemize geçiyoruz. Birleşim Mühendislik'le devam ediyoruz arkadaşlar. Birleşim Mühendislik birazcık spekülatif bir hisse, spekülasyonların yapıldığı bir hisse. Bence her portföyde bir tane portföy büyüklüğünün %10'undan aşağıda olacak şekilde spekülatif bir hisse olmalı. Özellikle zirvesinden %65 civarı uzaktaysa. Şirketin sektörü inşaat ve mühendislik, elektrik mühendisliği, enerji, otomasyon ve telekomünikasyon projeleri arkadaşlar. Şirketin uzun yıllara dayanan sektör deneyimi, büyük projelerdeki başarıları ve sağlam iş ilişkileri gelecekte de güçlü bir oyuncu olmasını sağlayabilir. Hissemizin fiyat kazanç oranı 8, piyasa değeri bölü defter değeri 2,5 ve hissemiz tarihi zirvesinden tekrar söylüyorum %65 aşağıda işlem görüyor arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı 8, normal bir seviye ama piyasa değeri bölü defter değeri 2,5 bence gayet ucuz arkadaşlar. Teknik tarafta da şöyle bir görüntü var. Hisse Bakın 3 yıllık trend desteğinden geçtiğimiz ay güzel bir tepki almış ve bu trend desteği üzerinde kaldığı sürece ben de bence pozitifiz. Eğer olur da tekrardan trend desteği olan yaklaşık olarak 12,5-13 seviyesine gelirse uzun vade için, orta vade için bence muazzam bir fırsat olur. Kısa vadeli tekniğe bakacak olursak da 16.45 üzerindeki haftalık kapanışları önemsiyoruz. 16.45 üzerinde haftalık kapanış gelirse 19.40 seviyesine doğru bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Zaten 19.40 seviyesi aşılırsa bence hissenin önünde hiçbir engel kalmıyor. Güzel bir rally izleyebiliriz. Birleşimde takip edeceğimiz seviye 19.40 ve 13.5 seviyeleri olmalı diye düşünüyorum. Sıradaki hissemiz Alfas. Yenilenebilir enerji ve güneş paneli üretimi gibi stratejik bir sektörde faaliyet göstermesi uzun vadede sürdürülebilir büyüme potansiyeli sunuyor. Alfas güçlü sektörel konumu ve ürün çeşitliliğiyle de dikkat çekiyor arkadaşlar. Ancak finansal performansındaki dalgalanmalar ve karlılıktaki düşüş oranları yatırımcılar için risk oluşturabiliyor. Ama ben hissenin ucuz ucuz kaldığını düşünüyorum. Hisse tarihi zirvesinden %70 aşağıda işlem görüyor. Teknik tarafa da bakacak olursak şu anda haftalık grafikteyiz. Bakın halka arz olduğu zamandaki tepe fiyatına tekrardan indi arkadaşlar. En son bu seviyeye geldiğinde hatırlıyorsanız güzel bir rally yapmıştı. Kısa sürede %80, %85'lik bir rally yapmıştı. Ve hisse tekrardan bu seviyeye geldi arkadaşlar. Bu mini rally'nin başladığı seviyeye geldi. Daha doğrusu mini rally demek doğru olmaz. Mini zamanda yapılan bir rally diyelim. Oraya tekrardan geldi. Hissenin güncelinde bence buradan bu arada orta uzun vadede alım yapılabilir. Yani orta uzun vade bekleyeceksek, kısa vadede beklentimiz yoksa ve ihtiyacımız olmayan parayla, burası çok önemli. Bence alım yapılabilir çünkü hisse destek bölgesinde. Ama garantici arkadaşlar için burada bir düşen trendimiz var bizim. Yaklaşık olarak 1-1,5 aylık bir düşen trendimiz var. Ve bu düşen trend artık iyice sıkıştı arkadaşlar. Neredeyse her gün bu seviyeyi deniyoruz ama maalesef şuradaki çizgiyi aşamıyoruz. Buradaki düşen trend kırıldığında ben arkadaşlar 60 seviyesine kadar bir yükseliş bekliyorum Alfas tarafında. Kısa vadede, yani kısa vade dediğimde atıyorum bir ay içinde 60 lira seviyesine kadar bir yükseliş bekliyorum. Zaten bizim hissedeki ilk hedefimiz 60-62 lira seviyesi. 200 günlük hareketli ortalamamız da 62 seviyesine denk geliyor. Eğer 62 seviyesi üstünde kapanış yapabilirsek tekrardan 76-86 seviyelerine doğru bir yolculuk bekleyebiliriz arkadaşlar Alfas tarafında. Tofaş'la devam ediyoruz. Hisse Koç Holding iştiraki arkadaşlar. Kalitesinden zaten bahsetmeme gerek bile yok. 2023 yılında Stellantis ile yapılan çerçeve sözleşmesi kapsamında K0 kodlu yeni ticari hafif araç ve kombi modellerinin üretim hakkı Tofaş'a verildi. Faiz artışı hisseyi çok negatif etkilese de 4-5 ay sonra faizler düşünce rally yapacak olduğunu düşündüğüm hisseler arasında hisse tarihi zirvesinden %50 aşağıda işlem görüyor arkadaşlar. Aslında hisse çok düşmüştü, çok daha düşmüştü ama dün tavan yaptı. Bugün de %7,5 primli seyrediyor. Bunun sebebi dün Ali Koç, Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü arkadaşlar. Ve hisse dün tavan oldu. Belki de rekabet kurulu ile ilgili bir haber gelecek olabilir. Daha KAP'a bildirilmemiş bir haber gelecek olabilir. Hissenin teknik tarafına baktığımızda da burada ben güzel bir görüntü görüyorum arkadaşlar. Hisseye bakın. Buradaki mavi çizgiye odaklanmak gerekirse buradaki mavi çizgimiz bizim 200 haftalık hareketli ortalamamız ve hisse 4 haftadır tutunduğu 200 haftalık hareketli ortalamadan nihayet muazzam bir tepki aldı. Şu anda %18'lik bir tepki almış gibi duruyor arkadaşlar. Bizim için önemli olan Tofaş tarafında bana göre 176.2 seviyesinin üstündeki haftalık kapanışlar. Eğer 176.2 seviyesinin üstünde haftalık kapanış yaparsa ben sırasıyla 200 ve 225 sıralı hedeflerine gideceğini düşünüyorum hissenin. Hissemiz gerçekten çok ucuz. Onun dışında hisse olur da tekrardan 200 haftalık hareketli ortalamamız olan 160.2 seviyesine gelirse bence muazzam ötesi bir fırsat olur. Kısa vade içinde, orta vade içinde, uzun vade içinde. Özellikle orta uzun vade için 160 seviyesi bence harika bir fırsattır. Hisse hala çok ucuz, hala bir fırsat var ama 160 seviyesine gelirse ben zaten elimde olan bir hisse ama tekrardan ekleme yapmayı düşünürüm arkadaşlar. Geldik benim en çok sevdiğim hisselerden birine, en çok fırsat gördüğüm hisselerden birine. Hissemiz Anadolu Efes arkadaşlar. Şirketin güçlü yönlerinden biri uluslararası pazar gücü. Anadolu Efes satış gelirlerinin 3'te 2'sini yurt dışından elde ediyor arkadaşlar. Avrupa'nın en büyük 5. dünyanın en büyük 10. bira şirketi konumunda. Ayrıca Anadolu Efes Coca-Cola'nın ana hissedarı ve bu iştiraklik meşrubat sektöründe güçlü bir konum elde etmesini sağlıyor. Hissenin fiyatı gerçekten çok baskılandı. Putin Anadolu Efes'e kayyum atadığında hisse 3 taban ard arda yapmıştı. Son gelişmelerle beraber de hisse iyice çakıldı arkadaşlar. Ben gerçekten aşırı ucuz kaldığını düşünüyorum ki teknik de beni destekliyor gördüğünüz gibi. Grafiğimiz haftalık ve dolar bazlı arkadaşlar. Hatta şöyle bir trend çizebilir miyim diye bakalım. Aynen şöyle de bir trend çizebiliyorum. Hissemiz dolar bazlı ve haftalık grafik. Hisse şu anda dolar bazlı olarak 200 haftalık ve 500 haftalık hareketli ortalamasına gelmiş durumda ve yaklaşık olarak 4 haftadır burada bir dip çalışması yapıyor arkadaşlar. Buranın aşağısına kesinlikle kırmıyor ve şu an fark ettiğim burada bir trend destek bölgemiz var. Hissenin 3 yıllık bir trendi varmış ve bu trendi tekrardan ziyaret etmiş arkadaşlar. Bence Anadolu Efes 156 liranın yani yaklaşık olarak 4.10 doların üstünde kaldığı sürece bana göre büyük bir fırsat var bu hissede ve ben 2025 yılındaki benim hedefim en azından 7 dolar arkadaşlar. Yani Küçük bir hesap yaptığımızda %70'lik bir kar potansiyeli sunuyor. Ben Anadolu Efes hissesine gerçekten çok güveniyorum. Geldik son hissemiz olan Erbosan'a arkadaşlar. Erbosan çelik boru üretiminde uzun yıllara dayanan tecrübesiyle sektörde tanınan bir marka. Şirket kaynaklı çelik borular, galvanizli borular ve özel boru ürünleriyle geniş bir ürün yelpazesi sunuyor. Erbosan'ın bir diğer güçlü yanı ise ihracatı arkadaşlar. Güçlü bir şekilde ihracat gücüne sahip şirketimiz. Ayrıca şirket tarihi zirvesinden %50 aşağıda. Teknik tarafa bakacak olursak da hisse teknik tarafta bence muazzam bir fırsat barındırıyor. Bakın hissenin geçmişine baktığımızda 200 haftalık hareketli ortalamanın ne kadar kuvvetli şekilde çalıştığını görüyoruz. Gerçekten şiir gibi. 2013 senesinde iki kere buradan tepki alıyor. 2015 senesinde bir kere, 2016 senesinde bir kere ve bu tepkilerin sonu genelde rally ile bitiyor arkadaşlar. Bakın 2013'te buradan tepki aldığında %200'lük bir rally yapmış. Sonrasında 2016'da buradan tepki aldığında %270'lik bir rally yapmış ve son olarak 2020 yılında buradan tepki aldığında bakın zaten buradaki rally'yi belirtmeye bile gerek yok. Şöyle bakacak olursak 2020 yılında %2700'lük bir tepki almış ve şirketimiz 5 yıl aradan sonra tekrardan 200 haftalık hareketli ortalamasına geldi arkadaşlar. Buradan yüzde kaçlık bir tepki alır bilemeyiz ama şunu diyebiliriz. Bu hisse orta uzun vade için buradan alınır. Tabii ki de 200 haftalık hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece buradan alınır ve en azından eski tarihi zirvesine kadar beklenir. Yani yaklaşık olarak %115'lik bir kar marjı sunuyor arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hype puanı bırakmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimi takip etmek istiyorsanız abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.